Merhabalar sevgili Can. Bugün biraz iç dünyamızla konuşalım mı? Neden güvenmekte zorlanıyoruz? Neden kontrol etme isteği bizi yoruyor? Gel birlikte bakalım. Hepimiz hayatımızda daha fazlasını istiyoruz. Daha çok sevgi, daha çok bolluk, daha çok huzur. Ama bazen bilmeden tam da o güzellikleri korkularımızla itiyoruz kendimizden uzaklara. Korku nedir biliyor musun? Ya olmazsa, ya kaybedersem dediğin anda aktive olur. Bu duygu alanında titreştiği sürece evren o titreşime cevap verir. Çünkü kuantum yasası nettir. Evren sözcükleri değil, senin frekansını duyar. Yani bolluk istiyorum derken içten içe ya gelmezse diyorsan evren gelmez enerjisini duyar. Bu yüzden korkuyu bastırmak yerine fark et, ona teşekkür et. Çünkü aslında seni korumak istiyor. Şimdi derin bir nefes al ve içinden şu niyeti söyle. Tüm korkularımı sevgiye dönüştürmeyi seçiyorum. Güvendeyim. Hayat benim yanımda. Unutma, korku frekansı düştükçe güvenin frekansı yükselir ve güven frekansında her şey seninle buluşur. Takipte kal. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.